Takma adı Büyük Kaplan olan Tayland'daki Bang Kwang cezaevinde idam mahkumları ve cezasının ilk üç ayının içinde olanlar ayaklarındaki prangalar ile dolaşmak zorundalar. Beslenme ise günde sadece bir kez verilen sebze ve pirinç ile yapılmaktadır. İlave gıda için kantinden alışveriş yapmak zorunda kalan mahkumlar önlenebilir hastalıklar, içme suyu ve kanalizasyon sistemi gibi problemlerle baş başadır. Bang Kwang hapishanesinde bilinmeyen sebeplerden dolayı ölen mahkumların sayısı da gün geçtikçe artmaktadır. Vahşi hapishanelerin tamamı dünyanın mahrum bölgelerinde bulunmuyor. Türkçe karşılığı sağlık olan Paris'teki La Santé hapishanesi isminin aksine berbat koşullarda işletiliyor. Mahkumların haftada sadece iki kere duş almalarına izin verilen hapishanede deri hastalıkları, tecavüz ve fare istilası normal karşılanıyor. Yılda yüz yirmi iki kişiyle La Santé hapishanesi dünyadaki en yüksek intihar oranına sahip. Mahkumlar hayatlarını fare zehri yutarak, çatal kullanarak veya temizlik ürünleri içerek sonlandırıyor. Colorado'da bulunan Florence hapishanesi Amerika'daki en kötü hapishanelerin başında geliyor. Bir nevi toplama kampı olan bu hapishane Amerika'daki diğer cezaevlerinde huzursuzluk çıkaran mahkumlarla dolu. Günün yirmi üç saatini dış dünya ile iletişimi kesilmiş şekilde güneş görmeyen hücrelerinde geçiren mahkumlar sadece gardiyanlar ile çok kısa iletişime girebiliyor. Tabi gardiyanlar isterse. Caracas sokaklarında yaşam tehlikeli olabilir. Ancak orada ölmeyi, La Serena hapishanesine düşmeyi tercih edebilirsiniz. Sürekli ayaklanmaların ve cinayetlerin olduğu bu cezaevinde iki bin on iki yılında beş yüz doksan bir, iki bin on üç yılındaki bir baskında da on altı mahkum öldürüldü. Hükümet güçleri bu baskınlarda yirmi iki bin mermi, tabanca, tüfek, esrar ve kokain ile birlikte uyuşturucuları saklamak için kazılan tünelleri de ortaya çıkardı. sekiz yüz mahkum için yapılan Kenya'daki Nairobi hapishanesinde üç bin mahkum bulunmaktadır. Hapishane o kadar kirli ki kolera gibi salgınlar çok yaygın. Nairobi hapishanesindeki en yaygın cinayet geceleri mahkumların birbirini boğarak öldürmesi. Sağlık hizmetleri, hijyen ve genel yaşam şartlarının acınacak halde olduğu bu cezaevinde eğer hastalıktan ölmezseniz gardiyanların canavarlıkları yüzünden ölebilirsiniz. Tadmor Hapishanesi bin dokuz yüz seksende gerçekleşen ve sekiz yüz kişinin ölümüyle sonuçlanan bir katliam ve devamındaki olaylar sebebiyle iki bin bir yılında kapatılmıştı. iki bin on bir yılında tekrar açılan ve girişin sadece yer altındaki bir tünelden yapıldığı bu hapishane işkence ve linçleriyle sürekli gündeme geliyor. Gardiyanların mahkumları balta ile doğradığı, iplerle bağlayarak ölünceye kadar çektiği, metal borularla dövdüğü bilinen işkenceler arasında. Burada bulunan mahkumların çoğunun tek suçu hükümete karşı düzenlenen eylemlere katılmak.
Başta dört yüz mahkum kapasitesiyle inşa edilen Gitarama Hapishanesi'nde ülkede iç savaşın yaşandığı doksanlı yıllarda mahkum sayısı yedi bine kadar ulaştı. Çatısız ve kutu şeklinde olan bu hapishanede metrekareye dört kişi düşüyor. Yatak sahibi olabilmek için büyük kavgaların yapıldığı hapishanede iç karışıklık döneminde yeterince yemek çıkmaması sonucu mahkumların birbirlerini öldürerek hayatta kalabilmek için insan eti yediği görülmüştür. Diyarbakır Cezaevi dünyada mahkum başına en çok insan haklarının ihlal edildiği hapishane olarak gösteriliyor. Yapılan işkencelerden dolayı birçok mahkum ölse de işkenceci görevlilerin hiçbirisi ceza almamıştır. Gördükleri işkenceden dolayı yüzlerce kişi sakat kalmış, kimisi ise dayanamayarak intihar etmiştir. Carandiru Hapishanesi bugüne kadar inşa edilmiş en şiddetli ve ölümcül hapishane olarak biliniyor. Carandiru içinde bulundurduğu sekiz bin mahkumla Güney Amerika'nın en büyük hapishanesiydi. bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkan bir isyanda mahkumlar polis ve askerler tarafından toplu olarak infaz edildi. Bu infazda yüz on bir mahkum hayatını kaybetti. Carandiru Hapishanesi'nde mahkumlar ya diğer mahkumlar tarafından öldürülürler ya da kol gezen salgın hastalıklara yakalanıp ölürlerdi. Bu hapishanede her beş mahkumdan biri ilk altı ayında AIDS'ten, ikisi de diğer sebeplerden dolayı hayatını kaybederdi. kırk altı yıllık tarihinde bin üç yüz mahkumun ölümünden sorumlu Carandiru Hapishanesi'nde koşullar o kadar kötüydü ki Uluslararası Af Örgütü'nün başlattığı kampanya ile iki bin iki yılında hapishane kapatılmıştır. Kamp yirmi iki bin dokuz yüz altmış beş yılında Kuzey Kore'de kuruldu. Ancak tüm dünya iki bin on iki yılında hapishane müdürünün Çin'e sığınması ile böyle bir hapishanenin varlığından haberdar oldu. elli bin mahkumdan oluşan bu büyük hapishanede muhalif mahkumlar tutuluyor. Mahkumların aşırı derecede işkenceye maruz kaldığı, üzerlerinde deney yapıldığı ve şarbon gibi biyolojik silahların denendiği ölüm kampı olarak tanınıyor. Hapishanede farklı görüşe sahip olan bir ailenin üç jenerasyonu bulunuyor. Bebekler de dahil hapise atılarak kökten yok ediliyorlar. Gardiyanlar mahkumları köleleri olarak görüyor ve onları hiçbir zaman insan yerine koymamaları yönünde eğitim alıyor. Ayrıca istedikleri mahkumu öldürme yetkisine de sahipler. Bugüne kadar Kamp yirmi ikiden kimse sağ olarak çıkamamıştır. En güncel videolarımızı kaçırmamak için sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.